Bilinmiyor yangının. İşte burada başlıyor ve bütün alanı kaplıyor. Aslında biz yol boyunca gördüğümüz manzara karşısında hakikaten dehşete düştük. Çünkü yangın çok geniş bir alanı kaplamış. Yani hem yolun sağ tarafını hem sol tarafını, yani ucu bucağı olmayan bir alanı etkilemiş yangın ve sizler de birazdan göreceksiniz. Ee, sevgili İsmail gösterirse bakın dağın arkasında hala dumanlar yükselmeye devam ediyor. Sadece o bölgenin söndürülemediği yönünde bazı bilgi su taşımaya devam ediyorlar. Barajdan aldıkları suyu o noktaya taşıyorlar. O noktaya bizler şu anda e, gidemiyoruz, ulaşmayacağız o noktaya. Çünkü ekiplerin oradaki çalışmalarına engel olmak da istemiyoruz aslında. Şu anda dumanların içerisinde ben görüyorum, bilmiyorum siz de görebiliyor musunuz? Helikopter su bırakmaya devam ediyor. Birazdan belki dumanların dışına da çıkabilir. Ha, geniş bir alanda yangın e, devam ediyor. O bilgiyi aldık. Onunla ilgili çalışmalar da şu anda tüm hızıyla sürüyor. Günün ilk saatleri itibariyle havadan müdahale de başladı. Evet, helikopter görünür oldu. İşte helikopterin o bulunduğu o noktada yangının özellikle devam ettiği bilgisi var. Zaten biraz ilerisini görüyorsunuz, orası baraj ve e, Ali Kayası'nın aslında olduğu noktaya düşüyor şu anda yangının tam devam ettiği nokta. E, Evet, bakın dumanlar diğer bir noktadan yükselmeye devam ediyor bir yandan. Şimdi aslında ara ara burada esen bir rüzgar var. Hal böyle olunca rüzgar o sönmek üzere olan közleri yeniden alevlendiriyor. Mesela şu e, elektrik direği hala yanıyor efendim. Bakın dibi hala yanıyor. Bunun temel sebebi de nedir? E, rüzgar. Rüzgardan etkileniyor ve rüzgar e, alevleri yeniden e, yangına doğru sürüklüyor. Onu ifade edelim. Bizler de ekip arkadaşlarımızla birlikte e, zor arazi koşullarına özellikle görüntülemek adına e, buradayız ve şurada özellikle şimdi koşullar o kadar zor ki buradan e, müdahale etmek oldukça güç. Bakın e, şu anda istersen sen orada kal e, İsmail. Şimdi bu büyük tehlike aslında, içten içe yanmaya devam ediyor. Şöyle söndürmeye çalışalım da en azından. Evet, çok fazla da e, müdahale etmek istemiyoruz. Şimdi su da yok. Anca şu şekilde toprak çevirelim yanına da. Çünkü yanlış bir şey de yapmak istemiyoruz. Evet.
Su olsaydı anında burayı aslında söndürebilirdik. Evet, şimdi alanı görüyorsunuz, çok geniş bir alanda yangın etkili olmuş. Hem yolun e, alt tarafında hem üst tarafında, her bir yanında yangın etkili olmuş. Her taraf küle dönmüş durumda ve e, bakın sevgili İsmail, şurayı da gösterebilirsen, yerleşim yerleri var buralarda. O yerleşim yerlerinden bazıları etkilendi. O yerleşim yerlerinin olduğu noktada da dumanlar yükselmeye, yeniden dumanlar yükselmeye devam ediyor. Ki bu da rüzgarın etkisiyle, çünkü rüzgar estiği an itibariyle e, o çözler yeniden kıvılcıma, aleve dönebiliyor. Zor bir süreçten geçiyoruz, zor bir zamandan geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Bir anda başlayan bir yangın çok geniş bir alana rüzgarın da etkisiyle yayıldı. Şu anda da e, yani dün itibariyle başlayan çalışmalar şu anda tüm hızıyla devam etmekte. E, arazi koşulları çok zor. Havadan müdahale karanlık çöker çökmez durdu. Sabahın ilk ışıklarıyla devam etti ve işin e, en acı tarafı da an itibariyle yine burada rüzgar çıktı. Rüzgar çıkmaya başladığı anda yeniden dumanların yükseldiğini görebiliyoruz. Evet, şimdilik buradan sizlere aktarabileceklerimiz bu kadar. Temennimiz bir an önce yangının kontrol altına alınması, temennimiz bir an önce bu yangının sonlandırılması. Hepimize, bütün ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.